Yukarıda verilen kümeler A kümesi neymiş? üç ile bölünebilen pozitif tam sayılar, B beş ile bölünebilen, C yedi ile, D de on bir ile bölünebilen sayılarmış. dört tane sayı vermiş ve hangi bölgeye düşeceğini bize soruyor. Şimdi A ile B'nin kesişimine baktığımız zaman nedir arkadaşlar? on beşin katıdır diye söyleriz. A ile C'ye baktığımız zaman üç ile yedinin katı nedir? yirmi bir. E, kırmızı için C ile D'ye bakacağız ve yetmiş yedinin bir katı olması gerekmekte. E, C, B ile D'ye baktığımız zaman ise elli beşin katı olmuş olacak. Bunu farklı renkle yazalım ki görünmüş olsun. Buraya da elli beş diye söyledim. Şimdi bunlara teker teker baktığımız zaman hangisinin olabileceğini değerlendirmemiz lazım. Sonu bir olan kesinlikle nedir? Sonu bir olan yerdir. O zaman bu nereye düşmüş olacak? Maviye. Sonu beş olan on beş ve elli beşler nereler? Bunlardan biri. O zaman ee, diğer kırmızıya ne kalmış oluyor arkadaşlar? Burası. O zaman ilk kırmızı olacak. Üçüncümüz ne olacak? Mavi olacak. Diğerlerine bakmaya bile gerek yok. Cevabımızı C olarak buluruz arkadaşlar.